Kanalımın değerli takipçileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için Elmalı'yı adım adım gezmeye devam ediyoruz. Bugün muhteşem bir doğa manzarası üzerinden sizlere sesleniyoruz. Bildiğiniz üzere Elmalı karstik bir bölge. Karstik oluşumlu göller Elmalı'da çok. Bunlardan en önemlisini daha önceki çekimlerimizde Avlan Gölü'nü sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştık. Bugün de o muhteşem göllerin bir tanesi olan Baranda Gölü'ndeyiz. Baranda Gölü florası, faunası ve muhteşem doğası ile çevresindeki yaşayan canlılara umut ışığı olan yeşilin bütün tonlarını görebileceğiniz muhteşem bir doğa manzarasında yer alan önemli göllerimizden bir tanesi. Değerli izleyenler, Baranda Gölü Elmalı'ya yirmi kilometre uzaklıkta yer alan İslamlar Mahallemizin beş kilometre kuzeyinde bin beş yüz metre yükseklikteki rakımda yer almaktadır. Bu muhteşem doğa manzarasına ailenizle birlikte gelebilir, piknik yapabilir, kamp kurabilir, adeta yürüyüş rotaları da oluşturabilirsiniz. Muhteşem doğada hayvanların özgürce dolaştığı Baranda Gölü'nde güzel bir vakit geçirmek için bence zaman kaybetmeyin. Aynı zamanda bu göl birçok canlıya ev sahipliği yaptığı gibi sazan balığında yetiştiği önemli göllerden bir tanesidir. Ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Bu muhteşem doğa manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum.